Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın hareketleri ve eksen eğikliği ile ilgili karışık sorular çözeceğiz. Fakat burada ben size hızlı soru çözme tekniklerini de göstermeye çalışacağım. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçlarından değildir? Dünyanın şekli geoid. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklık azalır. Evet, dünyanın şeklinden dolayı azalır. Paralellerin uzunluğu kutuplara doğru gidildikçe kısalır. Doğru, dünyanın yuvarlak olmasıyla ilgili. Güneşin doğuş batış saatleri yıl boyunca değişir. Diğerlerini okumuyorum bile. Çünkü yıl boyunca dediğine göre bu yıllık hareketle ilgilidir. Dünya şekliyle ilgili değil. Ceyhan. Ekvatora uzaklıkları aynı olan, biri kuzey diğeri güney yarımkürede yer alan iki farklı merkez güneş ışınlarını aynı açıyla alıyorsa. Ya kardeşim bunlar aynı açıyla alıyorsa, biri kuzeyde biri güneyde ise güneş bunların tam ortasına düşüyor. E bunların tam ortası neresi olabilir? Ekvator. Ekvatora düşen tarihi sormuş. Çok basit. yirmi üç Eylül. Bitti. Dört mevsimin yaşandığı yerlerin, dört mevsim nerede yaşanıyor? Orta kuşakta yaşanır. Genişlemesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Çok basit. Dört mevsim yani orta kuşağın genişlemesi için dönenceler ekvatora yaklaşmalı. Dönencelerin ekvatora yaklaşması için de eksen eğikliğinin azalması gerekir. Hepsi yalan. C şıkkına bakalım. Dünyanın eksen eğikliğinin küçülmesi. Bu kadar basit. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük hareketine bağlı bir sonuç değildir? Yine kolay bir soru. Günlük hareket. Sürekli rüzgarlar sapmaya uğrar. Dünya döndüğü için sapıyor. Yerel saat farkı ortaya çıkar. Doğru, dünya döndüğü için yerel saat farkı var. Dinamik basınç hareketle ilgili dünyanın günlük hareketi. Günlük sıcaklık farkı zaten günlük demiş. Günlük hareket mevsimler. Mevsimler yıllık hareketle ilgili ya da bir diğer deyişle eksen eğikliği ile ilgili. otuz beş güney paralelindeki yatay düzleme güneş ışınlarının yılda iki kez dik vurması için. Önce burada bir analiz yapmamız gerekir. Yılda iki kez nereye dik vurur güneş ışınları? Ya ekvatora ya da ekvatorla dönenceler arasına. Biliyorsunuz dönencelere birer kez vuruyor. Yengeç dönencesine yirmi bir Haziran'da, Oğlak dönencesine yirmi bir Aralık'ta. E dolayısıyla iki kez dik vurmasını istiyorsam ben otuz beş güneye nerede olması gerekir demiş. Pardon, eksen eğikliği en az kaç derece olması gerekir demiş. İki kez dik vurması için buranın dönenceler arasında olması gerekir. O zaman dönence buradan daha üst bir değerde geçmeli. Nedir burada? otuz altı var. Bitti. Adana. otuz altı derece olmalı ki dönence otuz beş dönencelerin içinde kalsın ve yılda iki kez dik gelsin güneş.
Yeryüzünün herhangi bir kesiminde güneş ışınlarının yıl boyunca aynı açıyla düşmesi hangisine bağlıdır? Çok basit bir soru. Arkadaşlar herhangi bir yere güneş ışınları yıl boyu aynı açıyla düşecekse bu güneş her zaman aynı yere dik gelmeli. E bu aynı yer neresi olabilir? Tabii ki ekvator. Ekvatora dik gelmeli. Var mı bakalım böyle bir cevap? Yok. Ama bakın C'ye, yer ekseninin yörünge düzlemine dik olması. Yer ekseni yörünge düzlemine dik olursa eksen eğikliği diye bir şey olmaz. Dolayısıyla güneş ışınları hep ekvatora dik gelir. Bakın bunun cevabı güneş ışınlarının ekvatora dik gelmesi gerekir. Doğru cevap bu. Ama bunu öyle söylememiş de daha değişik bir yönden söylemiş. E bu da doğru. Dolayısıyla sorularda tek cevap aramayacağız. Birkaç cevap olabilir. Ekvatorla yörünge düzlemi arasındaki yirmi üç yirmi yedi, yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık açı hangisi üzerinde belirleyici değildir? Mevsimlerin yaşanması eksen eğikliği. Yani bu, şu soru böyle yorumlanabilir. Eksen eğikliği hangisi üzerinde etkili değildir? Bitti soru. Mevsimler eksen eğikliği. Gece gündüz süresi eksen eğikliği. Muson rüzgarları yıllık hareket yani eksen eğikliği. Güneş ışınlarının dönenceler arasından dik gelmesi zaten eksen eğikliği. Mevsim sürelerinin farklılaşması. Bu yörüngenin elips şekliyle ilgili. Hatırlayalım derslerimizi. Yörüngenin elips şeklinden dolayı kuzey ve güney yarımkürede mevsim süreleri farklıdır. Bu eksen eğikliğiyle ilgili değil. Bir şekil var. Bakın gece ve gündüz tam eşit. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçmiş. Dolayısıyla tarih ya yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül. Ya da eksen eğikliği yok. Üçünden biri. Dünyada gece gündüz süresi değişiminin yıl boyunca şekildeki gibi olması. Yani yıl boyunca on iki saat gece, on iki saat gündüz istiyor. Ne olmalı? Eksen eğikliği olmamalı ya da güneş ışınları her zaman ekvatora dik gelmeli. Güneş ışınları sürekli ekvatora dik gelmeli. Bitti. Ceyhan. Çok kolay bunlar. Aydınlanma çemberinin kutup noktalarından geçtiği günler ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? Aydınlanma çemberinin kutup noktasından geçtiği gün işte bu. Yani ekinoks günleri. E bakalım. Her iki yarımkürede bahar başlangıcıdır. Doğru. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. Güneş doğduktan on iki saat sonra batar. Doğru. on iki saat gündüz, on iki saat gece. Güneş tam doğudan doğup tam batıdan batar. Doğru. Dünya dik duruyormuş gibi olduğu için tam doğudan doğup tam batıdan batar. Yengeç dönencesinde öğle vakti gölge sıfırdır. Hayır. Çünkü bu tarihlerde güneş ekvatora dik gel- gelmekte. Dolayısıyla ekvatorda gölge sıfırdır. Yengeç dönencesinde değildir. Geçtik bitti. De- deniz cevabı.
Bir merkezin kuzey yarımkürede yer aldığını hangisi kanıtlamaz? Şimdi kuzey yarımküre ve güney yarımküredeki farkları aklımıza getireceğiz. Rüzgarlar sağa doğru sapıyorsa biliyorsunuz kuzey yarımkürededir. yirmi bir Aralık'ta en uzun gece. Aralık'ta güneş güneydedir. E, dolayısıyla kuzey gece yaşar. En uzun gece. Bu da kanıtlar. Ocak'ta kış mevsimi. Bu da kanıtlar. Nisan'da gündüz süresinin uzamaya devam etmesi. Nisan ayında gündüzler uzamaya devam eder. Çünkü bizde gündüzlerin uzaması, yani kuzey yarımkürede gündüzler Aralık ayından sonra uzamaya başlar ta ki Haziran'a kadar. Dolayısıyla Nisan'da gündüzler uzar. Bu da doğru. En kısa gölge Aralık'ta. Hiç olur mu? Aralık'ta biz en uzun gölgeyi yaşıyoruz. Niye? Çünkü Aralık'ta güneş ışınları güney yarımküreye dik geliyor. Kuzeye dik gelmiyor. Dolayısıyla güney yarımküre en kısa gölgeyi yaşar. Kuzey değil. Edirne. Avustralya güney yarımküredir. E bunu biliyoruz. Buna göre Avustralya'da aşağıdaki tarihlerin hangisinden sonra gündüz süresi on iki saati aşmaya başlar? Bu soruyu hemen şöyle düşüneceğiz. Ya bu Avustralya'da gündüz süresi on iki saate aşması için öncelikle bu gündüz süresinin bir eşitlenmesi lazım. Ne ile? Gece ile gündüzün eşitlenmesi lazım. O zaman ya yirmi bir Mart'tır ya yirmi üç Eylül'dür. Şimdi Mart'tan sonra güneş kuzey yarımküreye doğru çıktığına göre o zaman bu Eylül'den sonra olacaktır. Bakalım Eylül'den sonra burada zaten onu sormuş. Aşmaya başlar demiş. Eylül işte cevap. Edirne. Eylül'den sonra artık orada gündüzler on iki saate aşmaya başlar. Eylül'de eşitlenir ve aşmaya başlar. Cevap Edirne. Şekli var burada, bir tane şekil var. Ekvatordaki iki numara, beş numara var. Kutuplara en yakın. Bakalım. Dünyanın ekseni etrafında dönmemiş olsaydı. Dönmüyoruz şimdi. Dönmeyeceğiz. Yukarıdaki şekilde numaralarla gösterilen basınç kuşaklarının hangisi oluşmaz? Şimdi dünyanın dönmesiyle oluşan basınç kuşakları dinamik olanlar. Doğru mu? E, dinamikler nerededir? Dinamikler bir kere ekvatorla kutuplarda değil. otuz ve altmış derecelerdeyiz. otuz derece dinamik yüksek basınç, altmış derece dinamik alçak basınç. O zaman üç ve dört oluşmaz. Nerede bunun cevabı? He, pardon. üç, dört bak burada, bir de burada otuz daha var. Yani bir, üç, dört. Bakın üç, dört olsaydı ben de yanılacaktım. Demek ki şekli iyi yorumlamak gerekiyor gördüğünüz gibi. bir de otuz derecede olduğuna göre burası da dinamik bir basınç alanı. Dinamik yüksek basınç. bir, üç, dört cevabımız. bir, üç, dört Bursa. Güzel. Güzel soru.
Dünyanın geoid şekline bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sürekli ve düzenli bir şekilde azalır diyen biri. Bir daha okuyalım. Geoid şekline bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı ekvatordan kutuplara doğru sürekli ve düzenli bir şekilde azalıyormuş. Evet. Bu gözlemi aşağıda verilen tarihlerin hangisinde yaparsa en doğru olur? Hmm. Ekvatordan kutuplara doğru gideceğimize göre o zaman güneş ışınlarının ekvatora dik geldiği bir tarihte yaparsak gerçekten de düzenli olarak azalır ya da azalmış gibi biz görürüz bunu. En doğru olur dediği için burada yirmi bir Mart seçeceğiz. Çünkü ekvatora dik geliyor. Ekvatordan kutba doğru gittikçe o sırada gün, e, sıcaklıklar düzenli bir şekilde azalacaktır. yirmi bir Mart. Şeklimiz burada. Aydınlanma çemberi gördüğünüz gibi şurası. Bakalım neleri göstermiş. yirmi bir Haziran'da bazı paralellerin gündüz süresi verilmiş. yirmi bir Haziran'da güneş nerede? Şurada bir yerde, yani yirmi üç yirmi yedi yengeç öncesinde. Zaten bakın burada kuzey yarımkürede gündüzler uzun. on dört saat kırk iki dakika gündüz var mesela. Bakalım. Gündüz sürelerinin şekildeki gibi değişmesinin sebebi bu faktörlerden hangileridir? Gündüz süresi niye değişir arkadaşlar? Dünyanın eksen eğikliği ile ilgilidir. Doğru mu? Özel konumla ilgili olabilir mi? Yani dağlarla mı ilgilidir gündüz süresi? Hayır. Dünyanın eksen hareketiyle mi ilgilidir? Yani kendi çevresine dönmesiyle mi gündüz süresi değişiyor? Hayır. O zaman gece ve gündüz oluşuyor. Birbirini takip ediyor daha doğrusu. Dünya döndüğü için. Bu gündüz süresinin kuzeyde uzun, güneyde kısa olmasının sebebi tek bir sebep var. Dünyanın eksen eğikliği. Yalnız üç. Aynı meridyen üzerinde bulunan noktalarda yıl boyunca güneşin aynı anda doğup aynı anda batması hangisine bağlıdır? Arkadaşlar bir meridyen hayal edelim ve meridyenin üzerinde üç dört tane nokta var. Örnek şurada var mesela, yapalım bir tane örnek. Şimdi şuradan dümdüz bir çizgi çizelim. Bir meridyen olsun bu. E bu meridyenin şimdi şuradaki nokta olduğunda gündüz oluyor. Buradaki nokta gece oluyor. Ama yerel saatleri aynı. Bunu sağlayan şey nedir? Bakın bu işte. Eksen eğikliği. Gündüz burada uzun, burada kısa. Dolayısıyla eksen eğikliğinden dolayı bir yerde gündüzken bir yerde gece olabilir. Aynı meridyen üzerinde. Dolayısıyla ben bunu istemiyorsam ne olmalı? Eksen eğikliği olmamalı. Bulalım arkadaşlar. Yer ekseni ile ekliptik arasındaki açının ortadan kalkmasına bağlıdır. İşte bu. Yer ekseni ile ekliptik arasında bir açı olmazsa eksen eğikliği olmaz. Bu soruda cevaplanmış olur. Ceyhan.
En kısa gölge kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da, güney yarımkürede ise yirmi bir Aralık'ta gözlenir. Vermiş burada. Gölge boyu en kısa gölge yirmi bir Aralık, en uzun gölge yirmi bir Haziran. En kısa gölge kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran demiş. Burada uzunu vermiş. Bakalım. Bu ön açıklayıcı bir cümle herhalde. Buna göre yukarıdaki yıllık gölge değişim grafiği aşağıdaki ülkelerin hangisine ait olabilir? Evet. Bu şekilde bu soru, bakın açıklama cümlesi bu. Bu şekil bunun bağlantısı yok. Sadece bunu yorumlamamız için bize açıklama yapmış. Şimdi şekle bakalım. yirmi bir Aralık'ta gölge boyu kısa. yirmi bir Haziran'da uzun. O zaman bu ne zaman dik alıyor güneşi ya da dike yakın alıyor? yirmi bir Aralık'ta hangi yarımküre olabilir? Güney yarımküre. Güney yarımkürede hangi ülke var burada arkadaşlar? Bakalım. Fransa, Kanada, Almanya, Avustralya, Çin. Avustralya. Bitti. Avusturya değil, Avustralya çok karıştırıyor bazı arkadaşlarım. Avustralya Güney Yarımküre'de bir kıtadır. Biliyorsunuz Okyanusya kıtası. Avusturya bir ülkedir Alma, e, Avrupa'da. Karışmasın sakın. Başka bir şekil. Yine noktalar vermiş. Enleme göre tabii ki. Herhalde yine gündüz süresi falan. yirmi bir Haziran'da dünya üzerinde gö- gösterilen yukarıdaki merkezlerde yer alan cisimlerin hangilerinin gölgesi öğle vakti kuzeye düşer? yirmi bir Haziran'da güneş nerede? Hemen geliyoruz. Güneşi yirmi bir Haziran'da bulunduğum, bak şu oku koyduğum yerde güneş var. Doğru mu? Şimdi hangisinin gölgesi kuzeye düşer? Arkadaşlar üç numarada gölge oluşmaz. ikiye gölge, güneş nereden vuruyor? Bakın güneyden vuruyor. Dolayısıyla gölge kuzeye düşer. bire nereden vuruyor? Güneyden. Dolayısıyla kuzeye düşer. Diğerlerinin hepsine yani beş, altı ve dördün gölgesi güneye düşer. O zaman doğru cevap bir ve ikidir. A şıkkı. Yine buna benzer bir soru. Yukarıda gösterilen A merkezinde ilkbahar mevsimi başladığında güneş ışınları hangi noktaya dik gelir? A merkezi nerede? Kuzey yarımkürede. Burada ilkbahar ne zaman başlar? Sizi duyar gibiyim. Arkadaşlar tabii ki ya Eylül olacak ya Mart olacak. Kuzey yarımkürede ilkbahar Mart ayında başlar. Yani yirmi bir Mart tarihinde güneş ışınları hangi noktaya dik gelir demiş. E hangi noktaya dik gelir? Bunu artık herkes biliyor. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ekvatora dik gelir. iki numaraya. Bursa. Bitti. Gördüğünüz gibi çok soru çözdük. Kısa zaman aldı. Bu benim bilgimle ilgili bir şey değil. Bu tamamen bakın bir olayın mantığını kavrayıp yorumlayabilme gücüne bağlı. Dolayısıyla siz de sorunun sizden ne istediğini bildiğinizde şıkları okumazsınız bile. Doğru cevabı ararsınız direkt. Olay bu kadar basit. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.